I like Chinese. I like Chinese. They only come up to your knees. Yet they're always friendly and they're ready to please. I like Chinese. I like Chinese. There's 900 million of them in the world today.
Bahçe başka bahçe, şu bahçe başka bahçe, o bahçe başka bahçe. O bahçe
başka bahçe, şu bahçe başka bahçe, bu bahçe başka bahçe.
Bahçe başka bahçe.
Deli gibi bir heyecan var. Herkes çok telaşlı. Herkesin ayrı bir heyecanı var ama çok tatlı bir heyecan. Bakalım sahnede neler olacak.
Tamam, dekoruyla neden prova almadı meslek alışkanlığı dekoruyla? Peki kabul. Devam edelim.
Oyun öncesi dekor provalarını yapıyoruz şimdi sahnede.
Bugün herkesi güldürüp eğlendireceğiz. Hepimiz ayrı ayrı çok iyiyiz. Enerjiler çok yüksek.
Bravo.
Bugün bizim günümüz.
İncindim, kırıldım, küstüm. Hem bak yan komşularımızda kaç yıllık evliler, adam kadını her yerde öpüyor, kokluyor. Sen neden yapmıyorsun?
Canım ben de isterim. Öpmek, koklamak da kadını tanımıyorum.
Evet, şimdi Sercan Hoca'nın yanındayız. Sercan Hocamız askerden yeni geldi. Bizim provalarımıza kalamadı. Sadece oyunlarımızı izlemek için geldi. Bizim için erken geldi bile diyebiliriz. Hocam neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili, drama kulübüyle ilgili görüşlerinizi alalım.
Valla öncelikle şunu söylemek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri benim için seferber oldu. Oyunları yetiştirmek adına. Biraz sıkıntılı oldu ama geldik.
Evet.
Buradayız. Arkadaşlarla bir aradayız. Çok keyifli bir ortam var.
Kesinlikle.
Aynı zamanda garip şeyler hissediyorum. Çünkü böyle sahneye müdahale edesim. Hop oraya geçme, hadi buraya gel diyesim falan oluyor. Sonra diyorum ki bu benim işim değil.
dur
Ben emek sarf etmedim buraya.
Estağfurullah hocam.
Yani birazcık öyle belki de. Ama çok gururluyum tabii ki. Çok mutluyum.
Hocam merhabalar.
Merhaba canım.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizin bugünle ilgili görüşlerinizi almak için geldik.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bugün sezonu kapatıyoruz. Bu hem drama kulübü için hem tiyatro sezonumuz için genel olarak önemli bir gün. Sezonu kapattıktan sonra gidip promu yakmayı planlıyorum.
Dışarı çıkmak zorunda. Hemen buradan patates zaten balsın gelsin. Çapraz çapraz. Hadi hadi çabuk koş. Leblebi. Bisküvi al. Bisküvi al tamam.
Bana dokundun.
Evet, dokundum.
Bana dokunmandan hoşlanıyorum. Hep dokun bana.
Korkuyorum.
Koydular mı cebine telefon?
Ceplerinde vardır mutlaka telefon.
Ben verdim o sana telefon.
İlkinde telefon görüşmesi yok zaten.
Verdin mi? İlkinde yok, ikincisinde var da ikincisinde de telefon görüşmesi bulamadım.
Kuliste mi telefon?
Baktım her yerini aradım bulamadım. Annem de mesaj atıyor telefonu unutma diye. Dedim telefon görünüyor mu orada?
Alo. Evet benim.
Ezgi nerede Ezgi? Kadir. Ezgi Hoca nerede Ezgi Hoca?
Allah!
Bilmiyoruz.
Gel. Sordum sana çiçeğe, annen baban var mıdır? Dedi ey dur derviş
Galiba o kızları soyunma. Heyecanım doruktaydı. Heyecandan öldüm, bittim. Sahneye çıktık, yaptık yapacağımızı. Bakalım elimizden geleni yaptık. Ter içinde. Makyajım akmıştır bir kısık. <laughs> Terden ölüyorum.
Muazzam, mükemmel bir şey olmuş. Ben çok merak ediyorum hocam.
Gülmesene oğlum.
Gitmeme izin verseydin. Akşamları diğer oğlanlar gelip o hadlerini bilmez tavırlarıyla sorup duruyorlar. Ya kardeşim, küçük abı nerede? Hani birlikte dışarı çıkacaktık. Ben ne cevap verebilirim? Pantolonunun düğmeleri eksik mi? Şöyle motor kokuyor mu diyecek. Bırak şu bezi, çıldırtacak beni. Komşu kadınlara karşı neyin var, çok güzel olmadıkları ortada. Daha iyisini olabilirsin sen. Ama bütün günlerini saçlarını yapmakla geçirdiler. Şimdi de oradalar. Hadlerini bilmiyorlar. Senin dışarı çıkmanı bekliyorlar.
Bugün bir yılınızı bitiriyorsunuz. Ortalama bir konservatuvar öğrencisinin ilk dönemini bitirdiği kadar bilginiz var oyunculuk hakkında. İleride de bunu daha ilerletmeyi planlıyoruz. Yani.
That's right. You need to remember that all through this game.
I will conquer what has not been conquered. Defeat will not be in my creed. I will believe what others have doubted. I will always endeavor to uphold the prestige, honor, and respect of my team. I have trained my mind and my body will follow. Who am I? I'm a champion! I will acknowledge the fact that my opponents do not expect me to win. But I will never surrender. Weakness will not be in my heart. I will look to my comrades and to those who have brought me to this world and those who have trained me, and I will draw strength from them. Who am I? I'm a champion!
Merhabalar, Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü'ndeyiz. Drama Kulübü'nün tiyatro gösterisi sona erdi. Hepimizin üzerinde tatlı bir heyecan, tatlı bir yorgunluk var. Oyunu oynadığımız için çok mutluyuz. Her şey çok güzeldi. Mikrofonu arkadaşa veriyorum. İşte böyle.